Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz tesbih boyutları ve biz onları nasıl isimlendiriyoruz? Tesbih boyutlarına verdiğimiz isimler hakkında size bu videoda kısaca bilgi vereceğim. Bunun size ne faydası olacak? İşte en azından şöyle elinizde olan tesbihlerin boyutlarını ve nasıl isimlendirildiğini bileceksiniz. En önemlisi de internetten, biliyorsunuz çoğumuz internetten satın alıyoruz. Yani ustaların Instagram hesaplarından, Facebook'tan ya da işte internet sitelerinden siparişler veriyoruz. Yani biz ustalar olarak ya da işte tesbih satıcıları bunların milimlerini yazıyorlar. Ama sonuçta milim olarak elinizde kumpas olmadığı için çok fazla hani bunun hakkında fikriniz olmuyor. Aşağı yukarı görebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Ben de onunla ilgili size yardımcı olacak kısa bir video yapayım dedim. En azından tesbih alırken ya da elinizdeki tesbihlerin nasıl boyutlarda olduğunu ve ne boyutu olarak adlandırıldığını kısaca bilmiş olacaksınız. Burada arkadaşlar çeşitli boyutlarda en küçüğünden en büyüğe kadar tesbihimiz var. Ve onları da biz çeşitli sınıflandırmalar, isim sınıflandırmaları yapıyoruz. Daha doğrusu o şekilde hitap ediyoruz. Onları ben size anlatacağım. Duymuşsunuzdur çoğunuz da. Ama ben yine de burada bilmediğiniz, yani en azından hangi boy tesbih hangi şekilde adlandırılıyor olarak onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar hemen şöyle başlayalım. En küçük tesbihimizden başlıyorum. Şu şekilde arkadaşlar tesbihlerimiz oluyor. Bunları biz mini boy diyoruz. Bu tesbihler arkadaşlar üç dört milim arasında oluyor ve çok küçükler. Gördüğünüz gibi tane boyları çok küçük, üç dört milim olarak e, diyebiliriz. Çok küçük boyutlardalar. Bunlara biz mini boy diyoruz. Bu şekilde bunu mini boy olarak mesela şöyle Diyarbakır kesmesi dediğimiz yine mini ama kesme olan modelleri var. Bu e, halk arasında, yani bizim de yine tesbih camiasında Diyarbakır kesme olarak söyleniyor. Çok küçük, çok mini e, boylarda, dediğim gibi üç dört milim civarında tesbihler oluyor. Yani top, toplam boyutu da en fazla on beş yirmi santim civarında şu şekilde tesbihler oluyor. Bu tür tesbihleri de seven arkadaşlar var. Benden de çok istiyorlar. Mesela eski ıstaka gibi işte eski malzemelerden yaptığımız tesbihler. Mesela bir tane Osmanlı habbesinden şu şekilde bir tesbih çıkardığımız oluyor. O yüzden de bunların da tercih ediliyor ve bunlara da biz mini boy diyoruz. Bunların arkadaşlar bir üst, hemen diğerine geçiyorum. Bir üst boyutu var. Onlar da şu şekilde, şöyle göstereyim. Dört parmak dediğimiz tesbih boyutu. Bu da arkadaşlar beş altı sant milim, yani kalınlığı beş altı milim civarında oluyor. Bunların ama boyutları da yani beş altı milim, yani küre şeklinde olabiliyor. Genelde küre oluyor çünkü bu bileğe geçmiyor ama yani ancak şöyle dört parmak şeklinde kullanabiliyoruz. Şu şekilde bunları da dört parmak olarak adlandırıyoruz. Yine bu şekilde Damla kehribarımız var. Evet arkadaşlar, bu modele de dört parmak diyoruz. Bunların da milimleri dediğim gibi tane milimleri mini boydan farklı olarak birazcık daha kalın oluyor ama boyutları küçük oluyor. Ee, mesela mini boylar bileğe girer ama bunlar bileğe girmiyor. Sadece şöyle şu dört parmak olarak kullanabiliyoruz. Ee, bunlar da dört parmak olarak piyasada geçiyor. Şu şekilde dört parmak olarak geçiyor. Daha çok böyle elinde oyalanmak için falan işte eline dört, dört parmağınızı alıyorsunuz, böyle bu şekilde çekmek için kullanılıyor. Bunların biraz daha taneleri mini boydan büyük oluyor ama boyları kısa oluyor. Yani tesbih boyu kısa oluyor. Bileğe geçmiyor. Yani şöyle göstereyim, mesela bu mini boydur ama şöyle bileğe geçer. Biraz daha uzundur yani. Ondan dolayı ama mini boyun da tanesi küçük oluyor. Şimdi arkadaşlar mini boy dedik. Dört parmak dedik. Öncelikle şunu anlatayım arkadaşlar. Buradaki tabii ki tesbihler normal el boyutuna göre, yani aşağı yukarı bir el boyutuna göre ben bunları adlandırdım. Daha doğrusu aşağı yukarı aslında benim dediğim ölçülere geliyor ve piyasada da o şekilde yani lanse ediliyor. Ama tabii ki mesela atıyorum bugün örnek vereyim. Bugün bir arkadaş geldi, hediye alacakmış, tesbih yaptıracak. E, abi bana dedi işte bir tesbih yapalım falan. Nasıl dedim, hani nasıl kullanılıyor, boyutları nedir, yani el şeyi nedir, zevki kaç milim arası. Yani birkaç tane de örnek gösterdim arkadaşa. E, onun dediği bana, abi dedi bizim arkadaş iki metre boyunda, ona göre hesapla dedi. Tabii öyle olunca da ben e, normal günlük kullanımdan hemen birazcık daha üst, daha büyük modele geçtim. O şekilde göstermeye başladım. Çünkü maşallah herhalde arkadaşın parmakları iki metre olduğuna göre, bizim hani Erzurum'da kadayıf dolması vardır bilir misiniz? Herhalde parmakları da o kadar kalındır diye düşünerek o şekilde yaptım. E, buradaki de videoda dediğim gibi hani biz e, ortalama bir ölçü olarak bunları yapıyoruz. Ama e, günlük kullanımda, yani daha doğrusu günlük hayatta da aşağı yukarı benim dediğim boyutlara geliyor. Hemen üçüncü modelimize geliyorum. Üçüncü boyutumuza geliyorum. Arkadaşlar yine daha biraz daha kısa ama bileğimize geçebilir. Şu şekilde bilek boyu dediğimiz bir model. Bunları da bilek boyu adlandırıyoruz. Bunda da boyutu yine çok uzun değil ama habbeleri kalın oluyor ve biraz daha ince oluyor. Ondan dolayı da buna bilek boyu diyoruz. Bunun küreleri de oluyor. Küre modelleri de oluyor. Bunlar biraz daha tekerlek model. Şu şekilde bileğimize geçiyor. Bu şekilde hani hem bileklik olarak da kullanılabiliyor, hem tesbih olarak da kullanılabiliyor. O boyutlarda olanlara da bilek boyu diyoruz. E, bilek boyun arkadaşlar, şimdi e, bilek boylarının e, Bir e, ayrı bir üstü de var. Şu şekilde göstereyim. Yani daha doğrusu bilek boyu dediğimiz tesbihlerin biraz daha küçük habbeli olanlar var. Mesela şu şekilde. Bakın bileğimize geçebiliyor. Bu şekilde daha küçük, yani bileğe göre. Yani onlar da yedi sekiz milim arası diyebiliriz. Ee, biraz daha mesela büyük. Şöyle biraz daha büyük olan var. Ee, bunlar da hani dediğim gibi elin büyüklüğüne göre ama aşağı yukarı bunlara bilek boyu diyoruz arkadaşlar. Yani e, bunu biz direkt bileğimize taktığımızda çok rahatsız etmeden bileklik olarak da kullanabildiğimiz boyları da bilek boyu diyoruz. Bu şekilde <clears throat> kullanıyoruz. Bunlar da bilek boy olarak adlandırıyoruz. Bilek boyları da aşağı yukarı yedi sekiz milim arası ama yine dediğim gibi uzunluğu, yani habbenin uzunluğu yine aynı civarlarda, yani küreye yakın ya da yumurta kesim gibi olanlar da bilek boyu oluyor. Ee, hemen diğer e, tespihimize geçelim arkadaşlar. Efe tespihimiz. Şimdi Efe tespihimizi anlatayım arkadaşlar. Efe tespihimiz on yedi habbeden oluşuyor ama iri taneli oluyor. Yani bu e, tespihimizin tabii ki Efe tespihinin daha çok amacı elimizde böyle stres atmak için çat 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 çektiğimiz bir tesbih. E, bunun e, arkadaşlar e, oluşum şeklini de kısaca benim bildiğim, yani Efe tespihi niye kullanılmıştır onu anlatayım. Ee, arkadaşlar normal şartlarda biliyorsunuz tespihlerimiz, ilk çıkan tespihler doksan dokuzluktur. Sonradan günlük daha rahat cebimize taşınması için işte otuz üçlüye düşmüştür. E, zamanında işte e, Efe demenin sebebi işte Efeler tarafından ya da o zamanki kabadayılar tarafından bu e, birazcık daha hani dini olarak e, daha hoş gözüksün diye on yedilik tesbih kullanmaya başlamışlar. Yani bu da hani çekerken rahatsız olmamak için e, bu şekilde Efe olarak adlandırmışlar ve on yedi taneli tesbihimiz ortaya çıkmış. Bunun da Efe denmesinin sebebi zamanında işte İzmir dolaylarında Efe'lerin çok kullandığı için de Efe tespihi olarak adlandırılıyor. Bunun şu şekilde ağaç olanı var. Ağaçlardan yapılanlar var. İşte kehribarlardan yapılanlar var. Bunların çeşitli boyutları var arkadaşlar. Milimleri değişiyor. Çok büyük milimlerde olanlar da var. Çok küçük milimlerde olanlar da var. Ama Efe tesbih genelde bileğimize geçer. Bu şekilde kullanılır. Yani bir nevi bilek boydur ama iri taneleri olduğu için de biz buna ve on yedili olduğu için de biz buna Efe boy deriz. Yani biraz önce anlattığım bilek boylar, dört parmak, mini tespihlerin hepsi otuz üçlüdür arkadaşlar. Ama Efe tespihimiz biraz daha boyutu kısa olduğu halde ama tanelerin büyük olmasından kaynaklı ve büyük olmasından kaynaklı da Efe tespihi olarak geçiyor ve on yedili oluyor. İkinci bir Efe tespihimiz daha var arkadaşlar. Bu da Aydın Efesi diye geçiyor. Buna da Aydın Efesi olarak söylüyoruz. Aydın Efesi de arkadaşlar on yedinin üstü, yani on dokuz habbe Şöyle yirmi bir habbe, yirmi üç habbe şu şekilde olabiliyor. E, bunun sebebi de işte o zamanki Aydın yöresindeki efeler e, bu şekilde tercih etmişler. Yani sınıflandırmasını, yani daha doğrusu e, habbe sayısını bu şekilde yapmışlar. Biz de bunlara yani on yedinin üstü, e, otuz üçün altı olan tesbihleri de biz Aydın Efesi tesbihler diyoruz. E, bunlar da çok tercih ediliyor. Yani mesela bazen bakın habbeleri biraz daha küçük ama e, on, bu iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi birli mesela. Bu birazcık daha hani ele olabilecek, daha doğrusu hani şöyle rahat çekimi olabilecek bir tesbih olduğu için bunlar yirmi birli falan yapılıyor. Dediğim gibi on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş o şekilde gidiyor Aydın Efesi tesbihlerimizde. Bunlara da biz Aydın Efesi diyoruz. on yedinin üstü olan efelere de Aydın Efesi diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> hemen şu şekilde bürokrat boy dediğimiz tesbih boyumuza geçelim. Arkadaşlar bürokrat boy da e, birazcık daha yani e, küçük ama günlük kullanabileceğiniz, hani elinizde taşıyabileceğiniz boylar. E, bunların milimleri de aşağı yukarı dokuza altı, ona beş, sekize beş gibi oluyor. E, biraz daha küçük, hani e, mini boydan ve bilek boydan biraz daha büyük ama e, habbe kalınlığı daha küçük ama uzunluğu biraz daha fazla oluyor taneleri, habbeleri. Bundan dolayı da bunlara biz bürokrat boy diyoruz. Yani onun şöyle göstereyim, çeşitli bürokrat boyları var. Bileğe girdiğinizde biraz daha bakın uzundur. E, bu da tanelerinin boyunun uzun olmasından kaynaklanıyor. Ama atıyorum mesela bilek boyu gösterdiğimizde bakın yan yana koyduğumda bilek boydan daha ince oluyor ve uzun oluyor. Bundan dolayı da bunlara bürokrat boy diyoruz arkadaşlar. Bürokrat boylarımız da bu şekilde. Şöyle mesela daha ince habbeli olup da daha boyu uzun olan tesbihlerimiz de var. Bunlar da bürokrat boy olarak geçiyor. Bu şekilde adlandırılıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar genelde dokuza altı, ona beş, sekize beş e, gibi e, milimlerde oluyorlar. E, ve birazcık daha küçük oluyorlar. Normal, e, şimdi günlük boyu göstereceğim. Günlük boydan biraz daha küçük oluyorlar. Bunlara da biz bürokrat boy diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi günlük çekim tespihlerimize bakalım. Günlük çekim tespihlerimiz arkadaşlar, yani gün içerisinde rahat rahat kullanabileceğiniz e, ve cebinizde rahatlıkla taşıyabileceğiniz tesbih boyutlarıdır. Bunlar da nasıl oluyor? E, on bire altı, on ikiye yedi, on ikiye sekiz, dokuza on iki gibi boyutlarda oluyor. Mesela bu gördüğünüz tesbih on ikiye altı buçuk civarında falan oluyor ve bunların da hani boyutları birazcık daha şöyle bileğime takarak göstereyim, uzun oluyor ve bunlar günlük kullanım olarak adlandırılıyor. Bunların dediğim gibi yedi milimden başlıyor kalınlığı, yedi milimden başlıyor dokuz milime kadar gidiyor. Boyutu da on bir milimden başlıyor on üç milime kadar, aşağı yukarı on iki milime kadar gidiyor. Ondan dolayı da bunlara biz günlük kullanım diyoruz. Mesela şöyle dokuz on iki boyutumuzda tesbih. Bu da günlük çekim, günlük model dediğimiz bir tesbihtir. Şöyle mesela bu da yine aynı şekilde sekiz buçuğa on bir buçuk boyutlarında bir tesbihimiz. Bu da günlük boy olarak geçiyor. Günlük kullanım olarak geçiyor. Günlük çekim olarak geçiyor. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar günlük çekimden sonra bir tane yine günlük çekime yakın ama habbe sayısı fazla tesbihimiz var. Buna da e, bu, bu öncelikle söyleyeyim kırk beş habbedir. Buna biz Arap boyu diyoruz arkadaşlar. Yani daha çok Arapların kullandığı e, tane kırk beş tane oluyor. Normal otuz üçlük tesbihten e, fazla, yani kırk beş e, habbeli olduğu için de biz bunu Arap tesbihi diyoruz ve Araplar bu şekilde kullanıyorlar. Onlar hatta şöyle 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 sararlar parmaklarına, şu şekilde kullanırlar. Yani çekmezler aslında onlar. Yani şu şekilde kullanıyorlar. Nasıl oluyor bilmiyorum ama tesbihi çekmiyorlar. Bu şekilde kullanıyorlar. Ben hep gördüğümde böyle. Mesela Araplarda işte Dubai'de, Katar'da herkesin elinde bu şekilde damla kehribarlar var ve bu parmaklarını sararlar. Bu şekilde okşarlar. İlginç bir şekilde okşarlar yani. Ee, dediğim gibi Arap modelde kırk beş habbeden oluşuyor. Günlük kullanım sayılır. E, boyutları çünkü çok kalın olan da var, ince olan da var. Onların işte kendi ellerinin ölçüsüne göre. Ama bu şekilde kırk beş habbeli olanlara Arap model diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar doksan dokuzluk e, tesbihlerimize geçelim. Biliyorsunuz tesbihin esas, esas habbe sayısı doksan dokuzluktur. E, namaz tesbihi deriz biz bunlara. Daha çok namazlarda işte tesbih çekimi de kullandığımız için Allah'ın doksan dokuz ismini e, at, atfen e, yapılan tesbihlerimiz doksan dokuzluktur. Yani normal tesbihin ilk çıkış noktası bu. Biraz önce anlatmıştım. İşte daha sonra biz bunu günlük cebimize taşıyıp hani stres atmak için otuz üçlüye düşürmüşüz. Aynı zamanda da namazda kullanmak için de otuz üçlü yapmışız. Daha sonra biraz daha stres atmak için büyütmüşüz, on yedilik yapmışız. Hem de dini olarak hani bir sıkıntı olmasın diye düşünülmüş, o şekilde ben duydum. Ondan dolayı da on yediliye, işte yirmi birliğe, yirmi beşliğe çevrilmiş. Ama esas biliyorsunuz tesbih e, çıkış e, adeti doksan dokuzluktur. Esma-i Hüsna'ya e, atıfen e, bu şekilde yapılmıştır. Mesela bu damlalık yeri var. Bir doksan dokuzluk tesbihimizdir. Boyutlar hemen hemen bu kadar oluyor. Daha da uzun olanlar da var. E, namazlarda daha çok kullanılıyor ya da koleksiyonerler kullanıyor. Şu şekilde doksan dokuzluktur. Bunların boyutları da arkadaşlar çok farklılık gösteriyor. Yani çok küçük olanlar da var. Çok iri olanlar da var. Mesela şu şekilde Kuka'dan mini, çok küçük, çok küçük yapılanlar da var. İşte biraz önce gösterdiğim damla kehribar gibi büyük olanlar da var. yedi sekiz milim, dokuz milim, on milime kadar yapılabiliyor doksan dokuzlukta. Arkadaşlar şimdi doksan dokuzluğu söyledik. Büyük boylara geçelim. Arkadaşlar büyük boy tespihlerimiz günlük, yani cebinizde zor taşıyabileceğiniz, daha çok evde çekmek için kullandığımız tesbihlerdir. Ee, tabii kullanılmıyor mu? Kullanıyor. Hani görüyorsunuzdur sokaklarda bazen işte elinde büyük tesbihlerle dolaşan abilerimiz var. Ee, ondan dolayı da hani çekilmiyor değil, çekil, çekiliyor ama gerçekten cebe sığması zor ve büyük taneli oluyor. Bunlar arkadaşlar aşağı yukarı on milim üzerinde oluyor. on milim üzeri, on üç on dört milim o şekilde gidiyor. on dört milime kadar gidiyor. Bunları da biz büyük boy, kelle boy, padişah boy, battal boy e, gibi isimler veriyoruz. E, yani büyük, ben büyük boy diyorum genelde ama dediğim gibi bu isimlerle de anılıyor. Yani bu e, battal boy, işte büyük boy, padişah boy e, denilen tesbihler, kelle boy denilen tesbihler arkadaşlar on milim üzeri on dört milime kadar gidiyor. Şöyle hemen göstereyim, bakın bu da mesela büyük boy bir tesbihtir. Kelle boy, padişah boy bir tesbihtir. Bunlar gerçekten büyük oluyor. Mesela bunun neymiş ölçüsüne bakıyorum arkadaşlar. on üç milime on üç buçuk milim boyutunda. on üç buçuğa on üç milim boyutunda büyük bir tesbih. Yani bunu alıp da tabii cebimizde taşımamız zor. Ondan dolayı da bunlar daha çok evde kullanılıyor. Yani günlük uygulama, kullanıma çok uygun değil. Ama evde gerçekten oturup bunları böyle insanın çekesi geliyor, sevesi geliyor. Güzel oluyor. Ben de çok seviyorum büyük tesbihi. Mesela şöyle <clears throat> şu şekilde yine büyük boy tesbihimiz. Bunun hemen ölçüsüne bakalım. Ölçüsü neymiş? on beşe on üç buçuk. Bu İstanbul model, Şalgami model bir tesbihimiz. Bu arada arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bir de bu bizim habbe modelleriyle ilgili bir e, tane modelleriyle ilgili bir video çekeceğim. Bunların işte İstanbul dediğim, bunu İstanbul Şalgami model diye geçiyor. E, bu da büyük boy tesbihimiz. Şu anda boyutlarla gidiyoruz. Büyük boy tesbihimiz arkadaşlar. Bunlar da dediğim gibi on milim üzeri kalınlık olarak söylüyorum. Şu kalınlık olarak söylüyorum. Boyut olarak da on üç milim üzeri diye e, başlıyor. E, on dört on beş milime kadar gidiyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu da büyük boy tesbihimiz. Şimdi arkadaşlar e, ne kaldı? Dev boylarımıza geçelim. Şimdi de arkadaşlar dev boy tesbihlerimiz. Şöyle zaten Göstereyim arkadaşlar. Bu herhalde bir metre falan boyutu. Şöyle. Bu da çok büyük bir boy tesbih arkadaşlar. Şöyle içi bunun kırmızıdır. Şöyle bakın, kırmızı ateş kehri var gibi. Bakın şöyle bu tesbihimizdir. Arkadaşlar bu tesbihler de on beş milim üzeri. on beş on beş, on beşe yirmi şeklinde oluyor. Bunlar daha çok hani dekor amaçlı kullanılıyor ya da işte büyük sevenler için bazen böyle eline alıp da evde kullanılıyor. Ama çoğu zaman işte bunları böyle duvarlara asmışlar, eskitmişler. Eski biliyorsunuz tesbih eskidikçe değerleniyor. Böyle avucumun içine bakın sığacak kadar büyüklüğü var. Bunları da biz dev boy diyoruz. Bunlar da daha çok dediğim gibi dekor amaçlı kullanılıyor. Ama gerçekten hani güzel oluyor çekmesi, böyle çat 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 böyle bakın bu şekilde de çekilebiliyor. Şimdi artık dev boyunda üstü, yani bu da dev boy olarak geçiyor. Bakın şöyle bir tesbihimiz var arkadaşlar. Hemen bunun milimini söyleyeyim size. Bayağı büyük bir tesbih. yirmi beş milime yirmi milim. Yani şu habbenin birinden mini, mini boy bir tesbih yapı çıkar. Yani o derece büyük. Şöyle bakın, şu tesbih çıkar yani. O derece büyük tesbih bunlar. Ee, bunlar da dediğim gibi daha çok dekorluk kullanılıyor. Bu da böyle içi yeşilimsi, zümrüdümsü bir şey. Ha, güzelmiş. Yani bunlar tabii benim duvarımda asılı duruyor bunlar. Dekor olarak kullanıyorum. Yani zaten çekmesi çok zor yani. Arkadaşlar bu bir buçuk metre falan herhalde. Bakın şöyle çekmesi çok zor. Şöyle yapayım. Avucuma alayım. <clears throat> Yani nereden baksanız bir kiloya yakın. Şöyle bir deneye mini boyla yan yana koyacağım arkadaşlar. Bakın. Büyüklüğünü görüyor musunuz? Yani çok büyük. Çok büyük. Ve bunlar dediğim gibi bunu böyle şark köşelerine falan asıyorlar arkadaşlar. İşte nargile içerken falan asıyorlar. Ee, öyle Osmanlı tarzı. Çok güzel oluyor. Duvarda çok güzel asılı. Çok da güzel bir tesbih. Şöyle koyalım yerine. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bizim dediğim gibi tesbihçi arkadaşlar, işte koleksiyonerler, tesbih ustaları aşağı yukarı boyları bu şekilde e, tanımlıyoruz. E, bundaki dediğim gibi size faydası, yani internetten hepiniz alışveriş yapıyorsunuz. İnternetten alırken mesela şimdi orada yazıyoruz biz milimlerini ama aşağı yukarı siz de Tesbihlerin boyutlarının işte battal boy kaç milime denk geliyor, normal günlük kullanım kaç milime denk geliyor. Aşağı yukarı bu şekilde bunu adlandırabilirsiniz. Bunların dediğim gibi hani çeşit çeşit ellere göre, büyüklüklerine göre değişiyor ama yani çok da aşırı derecede bir fark yok. Yani boyutlar genelde bu tür adlandırılıyor. Ben her tür benim de kendimin koleksiyonumda var ve bunların da gerçekten hepsinin çekimi farklı oluyor. Yeri geliyor elimize ufacık bir tesbih alıp bundan oyalanabiliyoruz. E, yeri geliyor kocaman tesbih alıyoruz, şark köşemize koyuyoruz ya da ara ara çekebiliyoruz. Evimizde yine bu şekilde oturup maç izlerken ya da ne bileyim işte sohbet ederken çekebiliyoruz. Hanımlar bazen tabii kızıyor bize ama yani ne oyluyor çat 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 çekiyorsunuz diye serzenişleri oluyor ama işte bizim de zevkimiz bu tesbih. Beni yine izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrardan abone olursanız sevinirim. E, nacizane yine e, inşallah yardımcı olabilmişimdir. E, birkaç e, bilgi verebilmişimdir size. Faydam dokunursa ne mutlu bana. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.